Evet, merhaba sevgili dostlar. Yeniden yeni bir video ile karşınızdayım. Geçen hafta yaptığım videoda salı günü sizlerle birlikte yeni bir video, size, sizler için yeni bir video hazırlayıp sunacağımı söylemiştim. İşte o videoda tekrar karşınızdayım. Evet, konumuz yine aynı konu. Konumuz ne yazık ki e, gündem şu anda değişmiyor. Gündem, Alevilerin gündemi e, tabii ki çok daha değişik olması gerekir. Türkiye'deki asimilasyon olması gerekir. İşte Devlet Bahçeli'nin e, arsayı Devlet Bahçeli'ye veren e, Hollanda'daki Alevi, eski Alevi Kurum Başkanı ya da şimdiki Alevi Kurum Başkanı bilmiyorum, haberini yapmıştım. E, e, bunu konuşmamız gerekir. E, cemevlerinin sırayla devletin, belediyelerin cemevleri yahut da ne bileyim e, devlet kurumlarının, belediyelerin e, sırayla cemevi yapma e, şeyine girdiğini, e, sırasına girdiğini, bunun için çok hevesli olduğunu, Alevilere cemevi yap teslim ettiğini, bir taraftan ülkücülerin, M H P'lilerin e, Türkiye'de geçmişte Alevileri katleden, ellerinde Alevi kanı olanların bugün Alevilere cemevi yapma e, için e, yarıştıklarını görüyoruz. Tabii bunun arkasında ne yatıyor çok iyi biliyoruz. Bu büyük bir asimilasyon politikası ve bugün Devlet Bahçeli de Aleviler, Alevilerin dedi cemevleri e, ibadethane olarak sayılması gerekiyor dedi. Tabii bu Devlet Bahçeli bunu söylerken niye söylüyor? Hepimiz çok iyi biliyoruz. Devletin Alevisi, makul Alevi'yi yaratmak, kendi emirlerinde kendileri gibi düşünen Alevi'yi yaratmak. Yani bir Alevi değil de adı Alevi ama içeriği İslam'ın bir mezhebi gibi davranan, devletine, milletine hizmet eden ve onların tabii ki ya devlet devletin yanında olacak Aleviler ama yani bu bu dev, bu bu sistemin yanında olmayacak. Bunlar kendilerine, kendi emirlerine uyabilecek, kendi söylemlerini yerine getirebilecek Aleviler, makul Aleviler yaratmaya çalışıyorlar. Bunun için de çaba gösteriyorlar. Aslında bizim enerjimizi buraya harcamamız gerektiğini biliyoruz. Ama ne yazık ki sadece biz Avrupa'dakiler değil, Türkiye'deki Alevi kurumları da kendi sürekli belediyelerin yaptığı cemevlerine yahut da devletin yaptığı bu asimilasyon politikasına karşı çok böyle güçlü bir duruş sergilemek yerine Avrupa'daki Alevi hareketinin kendi içerisinde olan problemlerine sürekli dahil olmak oluyorlar. Sürekli buralara gidip geliyor. Sürekli birilerinin sırtlarına sırtlarını dayayıp onların yanında durmaya çalışıyorlar. Elbette Aleviler, dünyadaki bütün Aleviler yan yanda olmalı, birbirine destek olmalı ama kendi iç sorunlarının çözümünü de herkesin, kimse, kimsenin, herkesin kendi sorununu kendisi çözmesi gerektiğini inanıyoruz ve kimsenin kimseye bir şekilde o sorunu tam çözmeden, Alevice o sorun çözülmeden destek olmaması gerektiğini inanıyorum.
Türkiye'de asimilasyon almış başını gidiyor. Siz Almanya'ya gelip Alevilerin kendi sorunlarını çözmüş gibi, kendi asimilasyon politikalarını bitirmiş gibi, kendileri çok büyük başarı elde etmişler gibi Türk Avrupa'daki Alevilerin sorunlarını çözmek için geliyorsunuz. Burada amaç ne? Tabii bu ileriki dönemde tekrar bunu sorgulayacağız, bunu konuşacağız. Bunu konuşmaya gerçekten devam edeceğiz. Bu sorun tamamıyla ortaya çıkana kadar devam edeceğiz. Hiçbirimiz bir Alevi kurumunun kirlenmesini istemeyiz. Hiçbirimiz bir Alevi kurumu hakkında kötü şeyler söylenmesini istemeyiz. Sonuçta o bütün Alevileri ilgilendirir. Bugün e, herhangi dünyanın herhangi bir yerinde bir Alevi bir suç işlerse emin olun ki kimse sadece o, o kişiyi, o yeri değil, bütün Alevileri töhmet altında bırakıyor ve Aleviler de bunu yapıyor diyor. Bence Alevi kurum başkanları kendi enerjilerini daha çok Türkiye'deki asimilasyona, Türkiye'deki e, Alevi örgütlüğünü nasıl ilerletiriz, neler yapabiliriz buna harcamalı diye düşünüyorum. Tabii kendi bilecekleri şey. Sevgili e, Cuma ile sevgili Mustafa Hasan da bu hafta Cuma günü, e, Cumartesi günü geliyor. Tabii Zeynel Abidin Koç her zaman e, olduğu gibi yine burada. E, her her zaman önünde e, saf önündeki saflarda yerini alıyor. Şimdi sevgili dostlar, e, bu konu e, geçen hafta da söylemiştim. Bu Alevilerin sırtında bir kambur. Bu konu bir an önce açığa çıkarılması lazım. Açığa nasıl çıkarılır? E, dağıtılan konteynerların tek tek isaliyeleri, seri numaralı teslim tutanakları insanlara teslim edilir. Yani bu yok şöyleydi, deprem bölgesi zamanıydı, işte ortalık çok karışıktı. Bu kesinlikle kabul edecek bir şey değil. Bunu kimseye anlatamazsınız. Yani bu doğru da değil. Ahlaki de değil. Yani gerçekten değil. Yani aldığınız verdiğiniz işte iki kilo şekerden bir kilo un değil arkadaşlar. Yani tanesini üç bin beş yüz euroya dört bin euroya yaptırdığınız konteynerler de bu para halkın parası ve bunu tek tek hesabını vermek zorundasınız. Siz parayı Türkiye'ye gönderdiniz. E biz gönderdik. Tamam kardeşim, takip etseydiniz. Takip etseydiniz. Çok birçok iddia var. Bugün söylemek, bunları yeniden dile getirmek istemiyorum. Tabi zamanla bunların kanıtlarına ulaştıkça tek tek söyleyeceğim. Bu paranın bir kısmının e, Türkiye'de çeşitli medya kurumlarına dağıtıldığı söyleniyor. E, ne kadar doğru bilmiyorum ama bir iddia bu. Yani sürekli bu konuda bize mailler geliyor. Şikayetler geliyor. Ya bu konuyu da dile getirin. Bakın işte bunlar şu şuraya vermişler, buraya vermişler diye birçok e, ihbar alıyoruz. Ama şimdi bu isimleri zan altında bırakmamak için e, isim vermeyeceğim ama önümüzdeki süreçte e, bu olayı e, araştırıyoruz. Hem Türkiye'deki dostlarımız, canlarımız, hem e, WELG Medya'nın e, elemanları, e, çalışan canlarımız bunu araştırıyor. Bunu bir şekilde mutlaka ve mutlaka ortaya çıkaracağız. Yani bunlar resmi olarak sonuçta evrak olarak bir yerde bu süreç içerisinde birine e, bir para aktarılmış mı aktarılmamış mı? Bunlar tek tek ortaya çıkacak elbet. Zaman içerisinde zaman her şeyin ilacı. Bunlar her şey tek tek ortaya çıkacak mutlaka. Şimdi sorun şu sevgili dostlar.
Konteyner yapıldı mı yapılmadı mı? Yani e, kaç tane konteyner yapıldı? Nereye ve dağıtıldı? Nasıl dağıtıldı? Neden konteynerlerin ishaliyeleri yok? Neden konteynerlerin seri numaraları yok? Neden konteynerlerin işte e, teslim tutanakları yok? Bazı konteynerlerde teslim tutanakları var. İçinde herhangi bir şey olursa parasını siz ödeyeceksiniz, siz tamir edeceksiniz diye teslim tutanakları var ama bazılarında da teslim tutanakları olmadığı iddia ediliyor. Bunlar önümüzdeki süreçte tek tek ortaya çıkacak. Ben sevgili Serdar Sürücü firmasının sahibi sevgili Serdar Bey'i de ara, yazdım. Önce kendisine yazdım. Ee, müsait bir zamanda konuşalım dedim. Beni aradı. Kendisine görüştüm, konuştum. Kendisi yaptı, konteynerlerini yaptığını, teslim ettiğini ben sorular sordum tabii kendisine. Yani neden bunların seri numara şey seri numaraları yok? Ya onu seri numaraları vardı sanırım dedi. Neden e, ishaliyeleri yok dedim. Ya ishaliye bunlar siz bilmiyorsunuz. Türkiye'de fatura ishaliye yerine geçiyor ama oysa ishaliye başka, fatura başkadır. Geçer geçmez onu ben bilemem. Kendisine işte e, e, yani kendi alanlarının bu konteynerleri üretimi için yeterli olup olmadığını sordum. Yeterlidir dedi. E, peki bu süreçte sizin dört eleman çalıştırdınız, beş eleman çalıştırdınız işte söyleniyor. Ya işte yok, ben aslında daha fazla kişi çalıştırıyordum ama bunları babamın firma firmasına kaydettim dedi. Babasının firması hangi firma bilmiyorum. Ben kendisinden izin aldım yani haber yapmak ya da konuşmak için. Ee, babasının firması hangi firma bilmiyorum ama ortak aynı firma mı başka firma mı, babasının özel başka bir firması mı var bilmiyorum. Biz üç vardiya çalışıyoruz dedik. Nasıl üç vardiya çalışıyor onu da bilmiyorum. Kaç kişi çalıştırdı bunu da bilmiyorum. Bu kendisinin söylediği. Tabii ki ben burada bunları tek tek e, tarafsız olarak dile getireceğim. Karar halkın. Halk karar verecek buna. Ee, bazı konularda ben e, gerçekten içimde şüpheler kaldı. Ben kendisine işte biz gelip eğer bu konuda çekim yaparsak e, bize adresleri verir misiniz? Tabii ki buyurun gelin dedi. Ama ben kendisine yedi yüz tane toplam konteyner yaptığınızı e, bunların hepsini tek tek görmek istiyoruz dedik. Siz gelin dedi, konuşalım. Ee, şöyle bir durum var. E, diğer tarafın iddia ettiği bir durum var. Tabii ben biz medya olarak her iki tarafından da konuşuyoruz. Dedik ya böyle böyle bu adam bu konteynerleri yaptık diyor. Diğer tarafta hayır, o konteynerlerin yaptığı konteynerler şeyi yani aslında birçok yere konteyner yapmış. Onları onların yerine gösteriyor. Onların onların yerine gösteriyor. Yani toplamda yapması gereken konteynerler ortalıkta yok denildi. Biz de bu konuyu bu şekilde burada dile getirmek istiyoruz. Tabii bu konuyu araştıralım dedik. Nasıl araştıralım, ne yapalım diye kendi aramızda bir toplandık. Arkadaşlar ne yapalım, biz bu işi nasıl araştırabiliriz? Nasıl olursa bu konuda daha gerçekten de düzgün bir bilgi sahibi olabiliriz dedi. Dediler ki arkadaşlar, dedi ki yani şöyle bir şey yapalım o zaman. Bu işi çok profesyonelce Türkiye'de yapan büyük konteyner üreticilerine bir soralım. Bu iş nasıl oluyor? Biz onları aradık. Kendilerinden rica ettik. Kendileri bize e, durum konusunda bir böyle bir durum konusunda size bilgi almak istiyoruz dedik. Tabii hay hay dediler. İsimlerini vermek istemiyorum çünkü kendileri isimlerin, isimlerinin saklı kalmasını istedi. Ben işte kendilerine anlattım. İşte böyle böyle bir firma burada işte yaklaşık yedi yüz tane konteyner bu süreç içerisinde, süresini de anlattım. İşte üç ay dört ay içerisinde yedi yüz tane konteyner teslim ettiğini söylüyor. Bunu arkadaşlar şunu söyledi. Yani eğer beş kişi kayıtlıysa bu altı buçuk yedi yıl sürer. Yani eğer beş kişi altı kişiden çalışmışsa, on kişiyle çalışsa en fazla beş yıl sürer, beş buçuk yıl sürer bu konteynerleri teslim etmesi. Diğer yanda eğer bir konuştuğumuz bir arkadaş yaklaşık yüz yirmi kişi çalıştırdığını, yüz yirmi kişi çalışan bir yerde sadece günde beş tane konteyner yapabildiklerini söyledi. Tabii bu da şöyle bir şey, bu konteynerler yapılıyor, içerisinde sadece konteyner değil ki, geliyor işte alt şeyi yapılıyor, kuruluyor, sonra konteyner üzerine yapılıyor. Elektriği, suyu, boyanması, bunların hepsi yap, yapıp bekletildikten sonra tabii bunlara bir de laga lazım. Yani bir yerde bunları istif etmek lazım. Oradan da alıp transfer etmek, yani çok fazla da bekletebilecek, onları koyabilecek çok geniş bir alanlar da yok. Yani bunlar belli bir sınır, sınırlı bir sayıda yapıp yerlerine gönderdiklerini söylediler. Peki yani şunu sorduk. Peki sizin yaptığınız bu konteynerlarda seri numaraları ve e, isaliyeleri ya da teslim tutanakları var mı? Elbette dedi. Biz firmalara yapıyoruz. Direkt kişilere yapmıyoruz. Dedi. Büyük firmalara yapıyoruz. Firmalara yaptığımız için tabii ki isaliyelerimiz var. Tabii ki firmaya verdiğimiz zaman teslim ettiğimiz firmada teslim aldığına dair teslim tutanaklarımız var dedi. Peki e, bunların yani seri numaraları olmak, evet dedi, çok e, önemli bir konu aslında. Her konteynerin de seri numarası olması lazım. Her konteynerin de aslında işte yangından tutun memneye kadar, dayanıklılığından memneye kadar hepsinin kontrol olması lazım. Hepsinin bilinmesi lazım diye söyledi e, bu konuştuğumuz şirket yöneticileri, şirket, şirket sahipleri. Peki biz dedik ki yani böyle böyle bu işte bu süreç içerisinde bu kadar konteyner yapmış. Yani bunun imkansız olduğunu söyledi. Ben onun için bunu buradan dile getirmek istiyorum. Yani düşünün, yüz yirmi personelle günde üç buçuk yahut da dört tane konteyner yapıldığı söyleniyor. Yani evet, e, bize bu o, bu şirketler tarafından bu tek tek olarak anlatıldı. E, şimdi e, söylenene baktığımız zaman kafamızda yine bir soru işareti doğuyor. E, ne yazık ki bu böyle. E, Serdar Bey de hani çoktan beri bu kendi işlerini bırakıp da bu işlerine uğraştığını söyledi. Kendisinin işte zor duruma sokulduğunu söyledi. E, tabii kendisini de anlayışla karşılıyoruz ama Bunu yaparken, bu işleri yaparken kendileri de ticaret adamı, bunların ilerideki süreçlerde sorun çıkaracağını bilmeleri gerekiyor. Buna göre de bunu yapmaları gerekiyor. Buna göre yani bütün işlemlerini tamamıyla bu şekilde yapmaları gerekiyor diye bilmeleri gerekiyor. Yani arkadaşlar durum bu. Şimdi önümüzdeki cumartesi günü umarım bu iş bir şekilde çözülebilirse çözülür. Varsa yanlış, hesap verilmesi gerekiyorsa hesap verilir. Bunu kesinlikle ben kendi adıma söylüyorum, Welg Medya adına söylüyorum. Bu işin asla asla peşini bırakmayacağız. Çünkü halktan toplanan bu para depremzedeler için toplandı ve bu paranın her kuruşunun o süreçte orada eşini, çocuğunu kaybetmiş, kolunu bacağını kaybetmiş, depremde bir sürü zorluk, bir sürü acı yaşamış insanlara aktarılması gerekiyor. Diye burada en ufak bir yanlış varsa bu yanlışı da düzeltilmesi gerekir. Bunun yolu aslında Alevi inancında, uygulamasında çok bambaşka, ritüellerinde çok bambaşka ama ne yazık ki artık ne Türkiye'de ne Avrupa'da Alevi ritüelleri sadece sözde kalıyor. Ne meydan açılıyor, ne konuşuluyor, ne pir karşısına çıkılabiliyor. Herkes kendine, Alevilik zaten diye bir yani doğru dürüst bir şey kalmadı. Herkes kendisine, kendi adamını, kendi çevresini, kendi etrafındaki insanları, beraber iş yapabileceği insanları alıp onlarla işini yürütmeye çalışıyor. Düşünebiliyor musunuz? on altı on yedi senedir isim vermeyeceğim ama önümüzdeki süreçte bu konuyla ilgili bir video yapacağım için şimdi bugün isim vermeyeceğim ama on yedi yıldır, on sekiz yıldır hatta daha fazla aynı cemevi başkanlığı yapıyor adam Erzincan'da. Cemevi başkanlığı yapıyor. Yani Erzincan dedikten sonra hepiniz anlamışsınızdır da. İşte yönetimde bilmem iddialar o kas, yani şey kasası kendi öz akrabası, işte e, yönetim denetleme kendi öz akrabaları, bu şekilde cemevleri yapılıp devam ettiriliyor. Yani bu, bu, bu olmaz. Bu Alevilikte böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu cemevleri kimsenin koltuğu için yapılmadı. Kimse adam gelsin orada para kazansın, koltuğunda otursun, işte e, kendi istediği gibi kafasına göre yönetsin diye bunlar yapılmadı. Burada bunlar şehire göçen Alevilerin kendi yollarını sürdürebilmeleri için yapıldı ama ne yazık ki yol o, o patika dağların yollarından şehir asfalt yollarına geldikten sonra o patika çarıklardan lüks araçların tekerlerine döndü ve yol, yol yolluktan çıktı. Ve emin olun ki kim birçok kişi de bunun için çaba göstermiyor. Herkesin bir beklentisi var. Herkesin bir, çünkü rant kapısına, rant kapıları açıldı bu işlerde. Belediyeden al, oradan al, buradan al, devletten al, hükümetten al. İşte Milletvekili ol, belediyede encümen ol, işte akrabanı oraya sok, bu tekini buraya sok. Bu iş buraya döndük. Buraya geldikten sonra buna biz artık yol diye bir şey söyleyemeyiz. Yani yol diye bir şey kalmadı. Onun için artık meydanda kurulmuyor, darda kurulmuyor. Herkes kendi kafasına göre hareket ediyor. Herkes kendi adamı diyor. Mesela çok üzücü bir olay öğrendim. Yani dün değil evvelsi gün gerçekten de sevgili Ahmet Yılmaz Ahmetcan, Ahmetçe diye herkesin bildiği Ahmet Yılmaz Ahmetcan, Almanya'da yıllardan beri gönüllü olarak Alevi hareketine çalışan, koşturan bir emekçi. Yani bugün Alevi hareketi Almanya, Avrupa'daki birçok Alevi hareketi yahut da dışarıda gelen birçok insanın çektirdiği her resimde onun kamerasından çıkmış. Yaptığı her iş, Alevilerin Sesi dergisine çok büyük emek vermiş, bazı röportajlar yapmış, yazılar yazmış bir canımız, fotoğraflar çekmiş bir canımız. Dediğim gibi Avrupa Alevi Hareketi'nin bütün fotoğraf karelerini bugün onların Facebook'larında bilmem orada burada paylaştığı fotoğraflar hep onun kalemde çıkmış. Ama nedense herhalde sanıyorum son dönemde e, sevgili Hüseyin Mat ve yönetimi e, bu artık bizden taraf değil, e, bizim dediğimizi yapmıyor diye adamı e, şey almıyor. Yani adamı cumartesi günkü toplantıya almıyor. Sevgili Ahmet e, başvuru yapıyor. Haftaya cumartesi günü toplantıya geleceğim diyor. Yok diyor, siz, e, biz dışarıdan e, kimseyi almıyoruz. Sıkı yönetim uygulamıştı. Yani biz de biz de gidecektik. Bizi de e, almay- almayacaklarını bildiğimiz için gitmedik. E, çok üzülerek de bir şey daha söylemek istiyorum. Yani e, bu kadar emek vermiş, bu kadar emeği olmuş bir insanı bu şekilde e, e, benden, benden taraf, benden taraf. Ne demek sen e, biz dışarıdan dışarıdan bir adam mı Ahmetcan? Yani e, Avrupa, Türkiye'deki e, Alevi kurum başkanlarını getiriyorsun, beş altı kişi oradan buradan adam getiriyorsun da Avrupa'nın başka yerlerinde adam getiriyorsun da yıllardır bu kuruma emek vermiş, bu kuruma, bu kurum için mücadele etmiş e, insanı almıyorsun. E, dışarıdan kimseyi almıyoruz. Yani dışarının adamıyız demek. Yani herkes dışarının adamıymış. Siz içerinin adamısınız. Siz bir gruplaştınız, grubunuzu kurdunuz. O grup sizin. Emirlerinize amade olanlar elbette ki sizin gruplarınız. Yani emire amade olan adamlar arıyorsunuz. Bu ondan, bu onun ondan başka hiçbir şey değil. Yani bunu açık ve net söylemek istiyorum. Evet, dediğim gibi birçok iddia var bu konuda. Paranın işte konteynerlerin, bazı konteynerlerin yapılmadığını, bazı konteynerlerin teslim edilmediğini işte arada bilmiyorum. Yani bunlar iddia. Yine bak başta da söylüyorum. Bunlar iddia tabii ki. Kanıtlanması gerekiyor. Kanıtlanması konusunda da bu konteynerleri yapan kişilerin belgelerini getirip ortaya koymaları gerekiyor. İshaliyeli belgelerini, teslim tutanaklarını, faturalarını her neyse getirip ortaya koymalarını ortaya koymaları gerekiyor ki bu halk buna bu saatten sonra inansın. Yoksa orada gelip de yok şöyle olmuş, yok böyle olmuş, yok şu olmuş, yok bu olmuş, yine İşi böyle velveleye verip de üstünü kapatmaya çalışırsanız bu yükü bizim sırtımızdan indirmiş olmazsınız. Biz de bu alnımızdaki bu çamurla gezmeyiz. E, gerçekten öyle bir şey varsa kusura bakmayın. Bu da bizim hakkımız. Biz de bu konuda sürekli yeni konuşmalar, yeni açıklamalar ve bu işin peşine düşmeleri de devam edeceğiz. Gerekirse Welg Medya olarak e, bizim ekip kameralarımızı alır. E, mahalle mahalle, köy köy gezerek o yedi yüz tane konteyneri nasıl teslim edildiğini, nereye teslim edildiğini ve iddia edilen bu basın kuruluşlarına paranın bu tarihler arasında aktarılıp aktarılmadığını tek tek araştırarak bulur ve bulacağız da. Bunda da herkes emin olsun. Ben e, bitirmeden önce diyorum ki e, Alevice davranın. Alevi yoluna, Alevi yolunun yapt, e, e, Alevi yolu yolun e, gereklerine göre hareket edin. Dar mı kurarsınız, meydan mı kurarsınız, hesap mı verirsiniz? E, gerçekten yapmışsanız bunları her şeylerini ortaya koyarak, insanları ikna ederek bu işten e, herkes Alevi e, dünyası kurtulsun artık, temize çıksın. Eğer gerçekten yapmadıysanız dara çıkın, hesabını verin. Bu işte burada kapansın diyorum.